Türkiye genelinde memurların hükümetle toplu sözleşme görüşmeleri iki Ağustos'ta başladı. yirmi altı Ağustos'ta son buldu. Resmi gazetede yayımlanan rakamlara göre iki bin yirmi altı yılının ilk altı ayı yüzde on bir zam, ikinci altı ayında yüzde yedi zam verildi. Memur Sen İl Temsilcisi ve Eğitim Bir Sen Şube Başkanı Şahin Yaşlık T V kırk bir Haber Merkezi ziyaretinde açıklamada bulundu. Başkan Şahin Yaşlık, hükümetin verdiği ve resmi gazetenin yayımladığı zamları kabul etmiyoruz. Seçimlerde memurları kaybetmek istemiyorsa memurun hakkını vermesini bekliyoruz dedi ve sözlerine devam etti.
Çekildik. Bunlara imza atmadık. Uzlaşmazlıkla sonuçlandı. Çok büyük bir tepki var. Sonuçta bu ülkede yedi buçuk milyon insanı ilgilendiren memur ve memur emeklisini ilgilendiren bir toplu sözleşmeden bahsediyoruz. Bunu dörtle çarptığımızda aşağı yukarı otuz milyon insanı ilgilendiren bir toplu sözleşme süreci anlaşmazlıkla sonuçlandı. Burada bizim tabii taleplerimiz devam ediyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin olağanüstü toplanıp bununla ilgili yasal düzenleme yapmasını talep ediyoruz. Çünkü bu rakamlarla Türkiye şartlarda geçinmenin imkanı yok. E, talebimiz bu.
Peki e, ne yapacaksınız? Talep ediyorsun ama bu konuda hükümet kararını devam ettirirse?
Evet, yani şöyle, e, dün Genel Başkanımız Maliye Bakanı'nın önünde söyledi. Bunun sorumlusu biz değiliz. Yani bugün e, hayat pahalılığının, enflasyonun ya da faizlerin yüksek olmasının sorumlusu kamuda çalışan memur değil. Dolayısıyla faturanın da bize kesilmesini istemiyoruz. Ne yapacağız? Dün Genel Başkanımızın söylediği gibi bizim yetkili kurullarımız, Memur Sen Genel Merkezi, Memur Sen İl Temsilcileri, bizler toplanacağız. Eylemlik sürecimizle ilgili yeni kararlar alacağız ve bunu kamuoyuyla paylaşacağız.
Bunu açar mıyız? İş bırakma mıdır? Nedir?
Tabii kanunda belirtilen tüm haklarımızı, iş bırakmadan iş yavaşlatmaya kadar tüm haklarımızı kullanacağız.
Kaç kişi ilgilendiriyor bu sözleşme?
Ee, yani dediğim gibi emeklilerle beraber yedi buçuk milyon insanı direkt, yani direkt olarak etkilediği insan sayısı yedi buçuk milyon insan.
Yani yedi buçuk çarpı üç dersek yirmi milyon kişi gözler bu karara mı bekliyor?
E, tabii ki. Yani elbette ki yedi buçuk milyon çarpı dört diyelim. otuz milyon insanı ilgilendiriyor Türkiye'de. Maalesef bu anlamda ulusal basında da çok fazla önem verilmediğini düşünüyoruz. Çok çabaladık, çok gayret ettik. Yani bunun gündemde tutulmasını, çünkü otuz milyon insanı ilgilendiren.
Bak kırk bir memur ve işçinin yanında.
Evet, bu anlamda size teşekkür ediyoruz. kırk bir T V'ye her süreçte ne yaptınız, ne yapacaksınız, hangi eylemde yapacaksınız diye sürekli sordunuz. Biz burada yerelden sorumluyuz. E, yerelde gösterdiğiniz ilginin genelde de göstermesini talep ediyoruz tabii ki. Ahmet Bey, özellikle sizin vasıtanızla bütün Türkiye'ye söylüyorum. Bundan önceki toplu sözleşmede biliyorsunuz hükümet emeklileri kaybetti. Bunu seçimde de gördü. Emekliler tepki gösterip sandığa gitmedi. Buradan da devlet memurlarının kaybetmesini istemiyoruz. Özellikle buradan çağrımız hükümete ve muhalefete, lütfen meclisi olağanüstü toplantıya çağırın. Çünkü bu kadar insan şu anda çok ciddi bir şekilde mağdur durumda. Eğer hükümet buradaki memurları da kaybetmek istemiyorsa lütfen meclisi olağanüstü toplayıp gerekli önlemleri almasını talep ediyoruz.
Şahin Yaşlık Başkanım memur adına konuştu. Bize gerekli Net bir rakam verilsin. Bu rakamlarla biz hiçbir yere varamayız. Geçmişte hükümet iş, işçi ve emeklileri tarafından bir tepki gördü. Sandıktan bahsediyor. Şimdi memurları kaybetmemesi için bize olumlu yaklaşsın diyor. Ve tüm eylemlerimiz ve yasal haklarımızı kullanacağız diyor. Ahmet Sezgin, T V kırk bir Haber İzmit.